Selamun aleyküm. Arkadaşlar gene ormanımıza geldik. Bugün de farklı bir konu işleyeceğiz. Daha doğrusu kendimize Hardox 500 8 milim malzemeden gong hedef yaptık. Bunu toptancısını bulup orada kestirdim şu şekilde. Buraya çelik halatlarla bir bağlantı yaptım. Yerde ayakları var. Şimdi bütün bu ekipmanı kendim tasarladım. Şimdi bunun kurulumunu yapacağım. 8 milim Hardox 500 malzeme. Şimdi buna atışlar yapacağım. Bakalım, daha önce biz birkaç atış yapmıştık 36 kalibre tüfeğimizle. Bugün de aynı şekilde atışlar yapacağız. Şimdi hedefimizin kurulumuna geçiyoruz. Hardox 500 çelik hedefin. Bununla ilgili talepte bulunan arkadaşlar olursa bu Hardox malzemeyi nereden bulacaklarını ve nasıl alacaklarını konusunda yardımcı olurum. Şimdi hedefimizin kurulumuna geçiyoruz. Hedefimiz hazır. Şimdi videomuzu burada duraklatıyoruz. Tüfeğimizin yanına gidiyoruz. Orada devam edeceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi 50 metrede gong hedefimiz var. Ona 36 kalibre tüfeğimizle 10 atış yapacağız. Biz de sizle beraber gong hedefimizin testini yapmış olacağız. İlk atışı yapıyorum. Haydi bismillah diyelim. Evet arkadaşlar. 10'da 8 yaptık.
Bir 10 mühimmat daha atacağım. Evet arkadaşlar, bu sefer saymadım. Epey vurduk. Gördüğünüz gibi 20 tane attık. Gong hedefimiz gayet iyi. Yerinde duruyor. Herhangi bir sıkıntı yok. Gördüğünüz gibi tüfeğimiz de çalışıyor. Hatta şöyle yapacağım. Geri kalan mühimmatı da atıyorum. Arkadaşlar sanırım çelik teli vurduk. O koptu. Şimdi gidip ona bakacağız. Evet arkadaşlar, çelik hedefimize 25 tane atış yaptık. Tesadüf. Buradaki çelik halatı vurduk. Halat kopunca otomatikman gong hedefimizde bir tarafı koptu. Şimdi bununla ilgili evet ilk çalışmamızdı. Demek oluyor ki biz buna farklı bir ayak yapacağız. Daha doğrusu farklı bir malzeme yapacağız. Çünkü bu halatlar olmuyor. Gördüğünüz gibi daha ilk atışta vurduk. Vurunca da böyle koptu. Yani bizi yolda bıraktı. Bu ilk denememiz, ona verelim. Mazur görelim. Daha sonraki Çalışmalarımızda illaki yeni bir şeyler düşünürüz. Ona göre bir şey ayarlarız. Ama bu gong hedef işi gerçekten gördüğünüz gibi hedefimizde çizik bile yok. Bu kurşun izleri, bunları sonra boyuyorsunuz. Geçiyor ve bunu yıllarca kullanıyorsunuz. Hardox 500 diye bir malzeme. Epeyce pahalı da bir malzeme. Yani kurşun geçirmez bir malzeme. O kadar söyleyeyim. Bugünlük bununla ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Gördüğünüz gibi burası kopmuş. Demek oluyor ki çelik halat kurşuna dayanmıyor. Daha sağlam bir malzemeden yapacağız. Gerekirse gene aynı kendi malzemesi Hardox'tan yapacağız bu bağlantıyı. Çünkü buraya kurşun gelmiş. Gördüğünüz gibi inşaat demirine bir şey yapmamış. Çünkü içi dolu olduğu için buna bir zararı yok. Ama bu çelik halatı buradan kopartmış. Bugünlük videomuza burada bir son vereceğiz. Videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Böyle ufak tefek talihsizlikler olur. İlk videomuz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.